Vay kardeşlerim benim be. Lan ben sizin canınızı yerim canınızı. Lan ben sizin var ya büllüklerinizi yerim büllüklerinizi. Lan çıkarın yiyeyim lan. Lan çıkarın yiyeyim lan. Helal olsun lan size. Avrupa'ya Türk'ün gücünü gösterdiniz lan. Şu zor günlerimizde yüzümüzü güldürdünüz ya. Helal olsun lan size. Eyvallah kardeşim benim. Elimizden geleni yaptık hepimiz de. Gönül isterdi ki ben de kazanayım ama olmadı. Adamlarda bir kaleci var Onana diye. Maşallah müptezel, inanılmaz toplar çıkardı ya. Vallahi imkansız topları bir tek Onana çıkarmadı. Benim defans hattıyla kaleci Ersin de çıkardı. Bak yemin ediyorum sana vatan savunur gibi savundular. Hepsinin ayağına sağlık. Lan sen nasıl kazandın lan Lyon deplasmanında? Bak herkes seni fark yiyecek diye beklerken sen gittin kazandın lan. Oğlum çıkar yiyeyim lan şunu. Çıkar yiyeyim lan, çok mutluyum he. Vallahi nasıl kazandı biz de şaşırdık. Derbiye morali bozuk gelir diye beklerken şimdi full motive gelecek. Böyle Lyon'un amına koyayım ben. İlk iki maçını kazan sen Avrupa'da. İlk iki maçını kaybetmiş takıma kendi sahanda yenil. Oh ne güzel. Neyse ki ben de yendim de keyfim yerinde. Bir ara göte geleceğim zannettim ama. Rigas maçı, Kasımpaşa maçı gözümde canlanmadı değil. Allah'tan kaza kurşuna denk gelmedik yani. Hayır, ister istemez fark atınca bu takım mala bağlıyor ya. İlk yarı üç atıyorum, ikinci yarı başlıyor. Sanki bambaşka bir takım çıkıyor ya sahaya. Ne yapıyorlar soyunma odasında otuz bir çekip maça cenabet mi çıkıyorlar ya? Sizinkileri bilmem de bizim En-Nesyri sonunda üzerindeki cenabetliği attı. Golünü de attı. İşte görmek istediğimiz En-Nesyri bu. Böyle oynasın canımızı yesin ya. Tek cenabetliğini atan En-Nesyri değil bence. Bizim takım da komple üzerinden Avrupa cenabetliğini attı. İlk iki maç kabus gibi geçince bu maç vallahi ilaç gibi geldi. Şimdi benim zor maçlarım da bitti. Nispeten daha böyle kafa takımlarla oynayacağım. O yüzden kısaca Avrupa yeniden başlıyor. Ben de namağlup devam ediyorum yoluma. Mourinho hocam inşallah bu sene Avrupa'da ses getirecek. Bu maçta da gördüğünüz gibi hem istekliydi hem hırslıydı yani. Hatta o kadar hırslıydı ki hırsından kırmızı kart yedi. Bizim çocuklar da öyle. İlk yarı hırs yapıp fark açıyorlar. İkinci yarı geri vites yapıyorlar. Baktılar maç sarmıyor. Bir iki tane yiyorlar. Maçı heyecanlandırıyorlar. Ondan sonra tekrar fark açıyorlar. Öyle kafalarına göre takılıyorlar yani. Derbi var bu haftada. Bakalım kim hırs yapacak, kim geri vites yapacak göreceğiz. Bir tarafta yeryüzünün hakimi Aslan, bir tarafta gökyüzünün hakimi Kartal. Ben Lyon maçını kazanmasaydım bu maç çok zor geçerdi. Ama şimdi hem hocaya hem oyunculara özgüven yeniden geldi. O yüzden ben bu hafta buna koyar geçerim. Aynı kupada olduğu gibi.
Evet evet arkadaşa bayağı bir özgüven gelmiş. Fazla açılma, boğarım seni. Bak derbiye öyle bir hırsla hazırlanacağım ki aklına gelmeyen başına gelecek, sen gör. Ben tabii ki bu hafta kuştaşımı tutuyorum. Vur kır parçala bu maçı kazan kardeşim. Eğer sen bu maçı kazanırsan ikimiz de tekrar şampiyonluk yarışına gireriz. Eğer bu maçı bu kazanırsa bu sezon elini kolunu sallaya sallaya şampiyon olur. Bak bu hafta sen buna koy, ben de Bodrum'a koyayım. Sonra gidelim hep beraber yirmi dokuz Ekim'i kutlayalım. <laughs> Ben normalde Galatasaray'ı tutarım. Ama bence de Beşiktaş yensin. Yoksa onuncu haftada lig bitecek, hiç heyecanı kalmayacak. O yüzden Beşiktaş yensin. Ben de bu hafta Göztepe ile oynuyorum. Çok zor maç. Benim için hiç zor maç olmayacak. Çünkü ben bu arkadaşı bu hafta evire çevire yeneceğim. Asıl benim için hiç zor maç olmayacak. Çünkü bu manyak beş sıfır acısını çıkartırım diye düşünürken bir beş daha yiyecek. <laughs> Körler sağırlar birbirini ağırlar diye bir laf var ya. Bu maç kesin sıfır sıfır biter. Bok gibi maç izleriz. Neyse hadi gidelim de Avrupa maçlarımızı tekrar izleyelim. Ama Başakşehir'i izlemeyelim. O mallar nasıl beş tane yedi ya? Aman ama Avrupa'da beş tane yedi mi ya?